Maskarayı bir daha kullanabilir misin?
Atarım.
Katı yapmadın mı sen bu yumurtayı?
Aa, bu katı olmuyor. Armut piş ağzıma düşmüydü. Allah belasını versin o kız.
O kız buraya gelecek. Bir tane temiz, sakızsız, güzel havluyla.
Gömleğim. Ben bunu ruj izi yapıyorum misal.
Gelmeden ben kaçar. Çakmak yardımıyla yakın yapın. Ve yangın sönmüyor.
Bu ne be?
Bu ne be diyoruz?
Kızım ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne, nereye yaktın sen?
Önce giyebiliyorsan giyiyorsun. Giyersen iyi olur çünkü <laughs> kızın verdiği pratik videoda çok kolay giyiyordu. Ölçüsü var mı? Kulak memesi kıvamında diyor. Hayır.
Elmaları salla. Ayağınızı sıcak tutun, biz onu öneriyoruz. Efendim, eskiden bir televizyon kumandasıyla televizyonu kumanda ederken şimdi bir telefonla hayatımızı kumanda ediyoruz. Cep telefonuna herhangi bir düğmeye basıp, ay ne yapıyoruz ya biz bu application'larla? Buzdolabının kapağını açıyoruz, fırını çalıştırıyoruz uzaktan. İnanılmaz büyük derdim var. Armut piş ağzına düş application'ını arayıp yardım isteyeceğim.
Alo.
Armut piş ağzıma düş müydü?
Doğru adresi aradınız hanımefendi. Burası Armut Piş, Ağzıma Düş, Turizm, Sağlık, Otel, Resepsiyon, Acenta, Limited, Anonim ve Hukuksal İşler.
Hemen acil gelirseniz
beş dakika sonra elemanımız kapınızda. Bakın derdiniz ne diye bile sormuyoruz. yirmi dört saat gece gündüz çekinmeden arayıp sıkıntınızı paylaşabilirsiniz. Kahve falınıza baktırabilirsiniz. Dizinin sonunu mu merak ettiniz? Onu bile arayıp sorabilirsiniz.
şahanesiniz. Adresi veriyorum. beş dakikada Beşiktaş.
beş dakika sonra kapınız çalacak.
Ay, hala konuşuyor bu.
Hanımefendi.
Alo.
Alo.
Kapıyorum, çok yazıyor, bana yazıyor.
Ben sizin için kapatırım hanımefendi. Hoşçakalın.
Kapıyı kumandayla açıyorum, bir saniye. Şimdi kadın kapısı.
Ciddi bir sorunuz varmış. Mutfakta fare mi var? Evet.
Çok daha büyük bir sorun var.
Avokado mu çürüdü? Su borusu mu patladı? Giderden bir koku mu geliyor? Bulaşık makinesi mi bozuldu? Robotunuz söz dinlemiyor mu? Evet, o zaman ben mutfağa geçiyorum hanımefendi. Sorunu hemen anlayacağım ben.
Son ben mutfağa baktım ama bir sorun göremiyorum ben.
Sorun burada işte. Büyük sorun.
Yumurta başa dert.
Ben çok titiz biriyim. Altı defa yıkadım. Bir, iki, üç, dört yaptım. Artık soyamıyorum ben onu. Dokunamıyorum çünkü.
Şimdi o zaman size çok kolay dokunmadan yumurta soymanın yöntemini göstereceğim. Mustafa Hanım ya sizin mutfak bence en büyük problemi sıcak olması. <laughs> Yumurta devede kulak. Ben izninizle birazcık soyunacağım. Şimdi burası benim soyunduğum bölüm. Açıyoruz, yumurtamızı içine koyuyoruz. Kavanozdaki yumurta isimli çalışma. Bir, iki, üç. Bunu katı yapmadın mı sen bu yumurtayı?
Bu katı. Bu katı olmayandı. Unuttuk, buydu katı olan.
Ay cinayet işlenmiş gibi içeride.
Puh.
O zaman öbür yumurtayı. Katı eminsin değil mi?
Eminim.
Aa! YouTube'daki videoda doğruyu mu söylemiş, yalan mı söylemiş? Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten soyuldu. Aferin YouTube'daki adam. Sana buradan bir on puan. Kırmızı ruj var dudağında. Adama çarpıyor. Adamın gömleği kırmızı ruj oluyor. Tıraş köpüğü sıkmış. Bezle de silmiş pırıl pırıl maşallah. Biz boş boşuna çamaşır makinesine atıyoruz. Domestosları yatırıyoruz.
Kız bir de çıkarmış. <laughs> Deneyelim mi? Bak mesela bir gömlek.
Beynin gömleği mi?
Beyimin gömleği. Ben bunu ruj izi yapıyorum misal. Aa, eyvah. Oha.
Mutluğa sıçtı ağzına mutluğa. E hadi o zaman tıraş köpüğüyle deneyelim bakalım.
Hadi. Hiç inanmıyorum ama hadi bakalım.
Kız bu bitmiş.
Ya evde onu bulabildim. Sen sık sıkabildiğin kadar.
Bayağı jel ama köpük diyor. Mutluğa gelmeden ben kaçar.
Ojesi çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Kız erkeklere tüyo veriyoruz.
Ay hakikaten bizim sanki başımıza geliyor yani. Hah, zaten bok çıktı.
Yalancılar.
Ay.
Püh size. Püh size. Hani pratik bilgi? Hani nerede ruj çıkıyordu? Bak pırıl pırıl eskisinden daha temiz duruyor.
İşte.
Yalancılar.
Bana bunun hesabını kim verecek?
Kaç bin liraydı bu gömlek?
Bilmiyorum. Nerede bu devlet?
Ay tazminat davası açalım hemen.
O pratik bilgi diye bunu veren arkadaş.
Buraya gelecek. Evet o arkadaş gelecek. Bu masayı temizleyecek o arkadaş. Yalatacağım o arkadaşa bu masayı.
O kedi de buraya gelecek.
Gelecek.
Herkesi bekliyoruz. Akşam şenlik var.
Hadi inşallah.
Yani aynı rujla aynı ojenin olmasının esprisi nedir?
Ay takıntılı insanlar var öyle değil mi?
Hmm, yani.
Obsesif kompulsif.
Ben çok takıntılı bir insanım. Dudağımdaki ruj ne renkse ojelerimin de aynı renk olmasını istiyorum. Şeffaf bir oje alın. Birazcık dökün. Rujunuzu çakmak yardımıyla yakın diyor. Ve yangın sönmüyor.
Bu ne be?
Bu ne be diyoruz?
Kızım ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne, nereyi yaktın sen?
Bilmiyorum da yangın.
Aa Banu. Kapat kapat onu zaten perişan ettik, tamam.
Ay korktum da çaktırmadım. Aa, ay kız aynısı. Dur nasıl göstereceğiz?
Hakikaten. Aynı renk oldu mu?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Beğendin mi?
Ay çok beğendim. Budur yani.
Vallahi aynı renk oldu ha.
Bakın. Aa.
Evet. Diğerleri farklı görüyorsunuz.
Tabii tabii bak.
Tabii. Hmm. Evet. Bir de böyle bir tabak pisletiyorsunuz. Ojeniz rezil oluyor.
Fırçası rezil oldu tabii.
O da gitti. Oldu o zaman.
Oldu o zaman. Bir de bunu yıkamayı gösterseydiniz ya. Hayret bir şey. Ne olacak benim şeffaf ojemin fırçası? Bordo oldu.
Kullanılır mı kız Banu bu? Vah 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 vah. Affedersiniz ama ben bu rujuma hayatta kıyamam. Zaten bunun da neresini yakayım?
Ben onu ayağımla yapıyorum. Ayağımla elim.
Aynı. Demin yaptığımız pratik bilgi gayet güzel miydi sence?
E o oldu. Mesela hepsi olmuyor. Şu maskarayı bir daha kullanabilir misin?
Atarım.
Mesela bu artık kupkuru. Hiçbir işe yaramaz.
Ay evet, boyamıyor bile. Bunlar niye kuruyor? Ay ne kadar ayıp yani. Hiç sonuna kadar kullanamadım ben.
Bir tane makyaj malzemeci bana demişti ki sürerken şu baş parmağını kapat demişti. Çünkü buna hava aldığı zaman kuruyorlar.
Hmm.
Ne koyabiliriz içine mesela?
Aseton diye duymuştum ben.
Aa çok mantıklı. Kolonya koyalım ya.
Kör mü oluruz?
Neymiş? Lens solüsyonu.
Ha. E burada var bak.
Gene reklamlar.
Bir ölçüsü var mı?
Kulak memesi kıvamında diyor. Hayır.
Yavrum çalkala, elmaları salla.
Bakalım. Hey. Aa.
Aa, şahane olmuş.
Aa.
Sür sür çırp.
Aa.
Bu hareketine bak şu. <laughs> Rimel sürerken ağzınızı açmanın manası ne?
Aa. Aa. Ne güzel maskara.
Bunu doğru söylemiş arkadaş.
O zaman arkadaşa on puan.
Diyelim ki saçına sakız yapıştı.
Nereden yapışacaksan yapıştırmazsan gıcıklığına.
Yani diyelim ki ilkokuldasın ve arkandaki kişi seni hiç sevmiyor, senden nefret ediyor. Yani başka türlü olmaz diye düşünüyorum. <laughs>
Bu çocuklarına pratik bilgiler. Online yok mu bunun?
Mecburen havluya yapıştıralım diye düşünüyorum.
Hadi afiyet olsun. Adı üstünde eski sevgili. Daha fazla beklememeli. Kısmetlerini kapatıyorsun. Belki de karşına çıkacak yeni biri. Şimdi
Allah Allah. Benim, bana mı çıktı bu şimdi?
bu sana çıktı. Oh! Abi güzel mi? Yap yap.
Allah belasını versin o kızın. Yaptığı şeye bak, bu çıkar mı?
Pislik. İşte mesela.
Aa, ya al çıkmıyor işte.
E tamam, buz getireyim ben sana. Çıkmazsa o kız buraya gelecek. Elinde bir tane temiz, sakızsız, güzel havluyla.
Ha, doğru söylemişler. Hmm.
Mort olduk yani. Mortingen olduk.
Geliyor bu çorap var ya, bu çorap. Hani bunu böyle giyiyorsun. Yukarıya doğru çekiyorsun. Tam böyle iki elinle çekerken tırnakların geçiyor. Tırırt kaçıyor gidiyor ya.
Evet, olmuyor çünkü ben giymiyorum bunları.
Şu an mort oldum. Çözüm olarak hiç giymemeyi önerecektim. <laughs> Bu konuda hemfikiriz Banucuğum.
Ay değil mi ya?
Ne gereksiz bir şey. Giymeyin. Ee, ayağınızı sıcak tutun. Biz onu öneriyoruz.
Senin ayağındaki terlik ona çok müsait.
Şimdi bunları giyiyorum ilk önce.
Önce giyebiliyorsan giyiyorsun. Giyersen iyi olur çünkü <laughs> kızın verdiği pratik videoda çok kolay giyiyordu kız.
Oldu bence.
Bunlar yazlık terlik ya kumsal. Bunu kışlık terliğe çevireceğiz. Şimdi terliğinden geçiriyorsun.
Terliğin üstünden mi geçiriyorum?
Ha hayır hayır. Terliği çıkartıyorsun önce. Ayağına giy çorabı. Aa, o topuğu ama. Tabanıymış o.
<laughs> Yemin et. Uf.
Şimdi terliği giyiyorsun. Çorabı terlikten geçiriyorsun.
Yok, geçmiyor. Bunu terliğe mi geçiriyorum?
Ön. Evet.
Kız bu böyle değildi herhalde ya. E olmuyor.
Tüh, reziller.
Bu ben şöyle yapsam.
Olmadı.
Oldu. dört yüz elli iki yazacakmışsın. Silmek istiyorsun. Ne yaparsın?
Clear tuşuna basarım. dört yüz elli iki yazarım.
Oho, yedi tane hamle yaptım. Şimdi pratiğini gösteriyorum. Bak bak bak, şöyle yapıyorsun. Bunu böyle bir ittiriyorsun. Ah, gitti.
Try Face I D. Ege. Bak seni tanımıyor. Telefonun bile seni tanımıyor. Nasıl Türkiye tanısın seni? Nasıl tanısın seni?
Ama doğru düzgün tanımıyor. Bir çekip bir kaçırıyorsun. Heh, bak. Nasıl tanımıyor?
Hı.
Bak mesajlarımı okumak için yaptığı numaralara bak.
Ne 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 ne. Benim hakkımda bir şey yazmış mı acaba?
Allah'ım.
Böyle manyaklar var ya. Şimdi manikür yaptırıyorsun düşün. Tamam şöyle birisi seni aradı.
Tamam, bir arkadaşım bir mesaj yazmış. Sen onu bana ver.
Ya niye şimdi şey, ama ben sana pratik bilgi yok.
Şimdi oraya yazma ben. Tamam, başka bir mesaj açayım ben şimdi sana. Belki alakasız bir şey yazarsın. Sen dersin o böyle fiu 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 gider.
Hayır sonunu okuyamadım da mesajın.
<laughs> Ha.
Manikürdesin. Aldı senin sağ elini manikürcü. Çok önemli bir mesaj geldi.
Ha, en büyük problemim bu benim.
Hı. Ay o çok dedikoducu. Sen ona ne bakıyorsun diye yazmış.
Hmm.
Hemen bu dedikoduya cevap yazman lazım. Parmakların yetmiyor. Gitmiyor parmaklar. Yazamıyorsun.
Hmm.
Ay bir müsaade eder misin canım ya? Mesaj yazmam lazım.
Kız da bırakmıyor. Ay Nirvan mıydı, Şule miydi kız o? Unuttum.
Kız anlat vallahi bayılacağım.
Klavyenin altındaki dünya ne işe yarıyor zannediyorsun? Bütün harfler sola kaydı.
Bu ne işe yarıyor diyordun ya. Şarj mı istiyorsun?
Şarj istiyorum da ne bu kızım cücük gibi? Kaldı mı bu?
Şimdi bunu uzak yerlere bağlamak için sana çok pratik bir bilgi veriyorum. Hayatın boyunca kullanacaksın. Hiçbir yerde bulamazsın. Uzatma kablosu. <laughs> Ne var?
Ya yürü git, böyle pratik bilgi verilir ya.
Böyle çok bu pratik bir bilgi.
Abi git ya.